Herkese merhaba arkadaşlar. Ben LPS nırnır TV'den Pembiş. Bugün kil aldım arkadaşlar. Kil diye bir hamur. Ben etkinlik yapmayı çok sevdiğim için onu atıyoruz ve biraz arkadan ses geldiği için özür dileriz. Çünkü annem yemek yapıyor. Ve arkadaşlar anlatım var. Burada bir tane cila var. Hızlı etmeye çalışıyorum çünkü yemeğim pişince yiyeceğim. Burada cilamız var. Cila. Burada ben punilere ilgim başladı. Belki ben puni videoları da çekeceğim. Tabii bu koleksiyona başladım. Biraz 3 tane puni var. Sonra böyle bir cila var. Şimdi bununla bir şey yapacağız. Onu boyayacağız. Öyle cilasını süreceğiz. Burada da malzemeleri var. Kullanır mıyım bilmiyorum. Bir şey yaparsam onun da videosunu çekerim. Böyle boyalar var. O zaman ben ilk önce burnumu açayım. Ben ilk önce boyalardan zaten bu açık. Aldığımda açık arkadaşlar. Kargodan aldım. Aldığım yer Trendyol. Şimdi ben bunu açıyorum. Bu kısmından. Ve açıp dediğim. Açık. Şimdi boyalar çıktı. Boyalarla boyamak için sabırsızlanıyorum. Tatam. Renkler sarı, beyaz, kırmızı, yeşil, siyah ve pembe. Keşke şu beyazın yerinde turuncu olsaydı. Ama pembe falan yapmak için şeyler bence mantıklı. Şimdi şunu açalım. Zaten şunun paketi yok. Allah'ım kamera arkasında yaptım. Ama kamera arkasında yapamam. Bunu şeyden kamera arkasında yapmaya çalıştım ya. Ben nasıl bir videocuyum? Niye kamera arkasında yapmak ne demek? Tamamdır. Şöyle dişli malzemelerine benzer bir böyle bir şey. Bu ne anlamadım. Aa, şurada. Fokus'ta. Fokus fokus fokus. Ha bak böyle çizgileri. Bu böyle bıçağa benziyor. Bunun iki ucu sivri bir şey değil de. Bu böyle bir şey. Bununla da bir şeyler yapılabilir. Da böyle. Burası böyle. Evet geldik. Bu zaten cila. Belli. Bunu açalım. Kil. Kil çok yırtarak atmak istemiyorum. Şurada makas yeri var mı? Sonradan atacağım. Çok ağır kendisi. Makas dediği yerden atacağım. Bir şey olmadı. Şurası hala böyle. Nereden atacağımı bilemedim. Yanlış yerden de atmak istemiyorum. Ben durdur. Arkadaşlar attım ama elim bembeyaz oldu. Beyaz oldu elim. Bu hamur mu bir tane paketi mi var da bu arkadaşlar bunda elim biraz beyaz oluyor.
Arkadaşlar videoda bir şey yapmak isterdim. Yapmak istiyorum hatta. Benim beyaz oldu. Bakın. Ben videoyu durdurup bir şey diyeceğim. Arkadaşlar ben şimdi videoyu durdurup tuvalete deyip geleceğim. Tuvalete. Tamam arkadaşlar, tuvalete deyip geldim. Hamur. Hamurda bir şey yapmayı deneyeceğim. Küçük bir şey arkadaşlar yapacağım. Şöyle bozarım arkadaşlar ben. Benim beyaz oluyor çünkü. <coughs> Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Durun ben deneyeyim. Bunlar elim bembeyaz oldu. Elim beyaz oldu. Ben bunu ne yapabilirim bilmiyorum. Çünkü ben çok temiz bir şeyim. Bu kadar abartılı şey. Bunda bir şeyler yapalım mesela. Ben yürüyorum. Arkadaşlar neden cilanın çıktığını anladım. Bu çok yapışıyor. Bak nereden beyaz oldu. Neyse ben arkadaşlar şöyle bir dekusar yapmaya çalıştım. Neden bunların çıktığını da anladım. Bu şeylerin. Elimiz çok az kirlensin diyemiz Foxstar'sa böyle bir şey yaptım. Bir şey değil bu ya. Arkadaşlar sadece size bir şeyler göstermek için yaptım. Neyse. Şu an yüzüme dokundum. Yüzümü kirletmek istemiyorum ama. Kanalımıza abone olmayı. Önden arkadaşlar yapıyorum arkadaşlar için. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Sizi de çok seviyoruz. Görüşürüz. Ben elimi yıkayacağım. Daha yeni tuvaletten geldim. Neyse. Bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve ponileri almak isteyeceğim. Pony. Hayır, şimdi beyaz oldu. Bayağı beyaz oldu. Yani bay bay. Ben artık bu hamurdan pes ettim biraz. Her yerim beyaz oldu ama bir ara bu işe de çekeceğim. Bay bay. Hadi ben konuşmayı da videoyu uzatmayayım.